Merhaba arkadaşlar. Bir önceki videomuzda zeminden objeyi ayırmayı görmüştük. Saçları daha güzel nasıl dekupe edebiliriz onu görmüştük. Bu videoda maskeyle ayırdığımız öznenin önünden ve arkasından, üstünden altından, yani bir helezon şeklinde bir görseli nasıl geçireceğiz onu görelim. Önceki videoyu izleyen ve çalışan arkadaşlarımız da zaten buna yakın bir çalışma mevcut. Burada ne yapmıştık? Zeminden objeyi ayırmıştık. Bir şekil çizelim. Bu şekil işte yüzümüzün üstünden ama boynumuzun arkasından, vücudumuzun üstünden ve arkasından geçsin. Öncelikle şöyle yerimi bir kapatayım. Yeni bir katman ya da layer diyelim, açıyorum. Kalem aracını seçiyorum. Kısa yolu Polatlı'nın P'si. Hatta şöyle yapalım. Burada kavis kalem aracı var. Şeklimizin düzgün olması için onu seçelim. Bir noktaya tıkladım. İkinci noktaya tıkladım. Ben bu açılarla tıkladıkça kalem aracı kendi kavisli şekilde çizmiş olacak. Çizimimizi oluşturduk. Bu bizim için yeterli mi? Evet, yeterli. Şöyle zemini açsam daha iyi görünecek. Buraya bir renk kaplama atmıştım. Bu arada hemen şunu göstereyim. Burası mavi ama neden beyaz görünüyor diyen arkadaşlar için şu şeyi sileyim, yeniden yapayım. Katman stilini temizledim. Şimdi diyelim ki mavi koyduk ama bunun rengini değiştirmek istiyoruz. Tabii kova aracıyla buradan renk değiştirebiliriz. Bunun daha basit ve kısa bir yolu var. Buradaki filtre seçeneğine tıklarız. Renk kaplama seçeneğini seçeriz. Buradaki rengimiz ne ise o renge kaplamış olur. Ben beyazı seçtim. Tamam dedim. Bunun şöyle de bir kolaylığı var. Şimdi kovayla doldurursak o renk orada kalacak ama böyle bir seçenekte gözü kapatıp açarak zemin rengini direkt de görebiliriz. Çizdiğimiz bu yol, path yani yollar kısmında görünür. Biz şu anda katmandayız. Çizgimizin üstüne bir renk vermek istiyoruz. Şimdi renk vermeden önce ben hangi rengi vereceğim ve ne kalınlıkta vereceğim onu belirlersem işim kolaylaşmış olacak. Buradan şöyle mavi bir renk seçelim. Tamam dedik. Şimdi rengimiz bu oldu. Peki burayı hangi boyutta ve nasıl dolduracağız? Brush B harfine basıyorum. Bursa'nın B'si. Şu gördüğümüz yuvarlak boyutunda sağ klik yaptığımda da buradaki fırça seçeneklerini görüyorum. Buradaki seçtiğim fırça seçeneğine göre bu yolu dolduracak. Tekrar P harfine basıyorum. Çizgimin üstüne gelip sağ klik yapıyorum ve diyorum ki yola kontur ver. Şimdi buraya kontur verecek. Bu konturu neyle versin? Belirlediğim fırça boyutuyla. Burada diğer seçenekler de var. Kalem vesaire gibi. Bazen şu sıkıntı yaşanabilir. Kalem seçilidir. Çizeriz. Yani şöyle bir seçenek çıktı ama benimki öyle olmadı diyenler için ipucu olarak sağ klik yapalım. Yola kontur ver diyelim.
Fırçayı seçtik. Belirlediğimiz fırça ayarında boyayacak. Kalemde de aynı şey. Eğer kalem ayarlarını belirlerseniz o ayarda boyayacaktır. Hani ben fırçayı kullandığım için fırça dedim. Tamam dedim. Evet, belirlediğim boyutta bunu boyamış oldu. Şimdi ne yapacağız? Bu çizgilerin bazısı arkada kalacak, bazısı önde kalacak ve sanki bu çizgi bizim üzerimize sarılmış gibi görünecek. Boyadığım ya da çizdiğim diyeyim katmana geliyorum. Kontrol tuşuna basılı tutarak katmanı sol klikle seçili hale getiriyorum. Şöyle yakınlaştırayım. Bizim fırçamız geçişli olduğu için şu andaki seçtiğimiz şekilde biz bunu maskelersek köşelerden biraz kırpmış oldu. Ne yapabiliriz bu durumda? Shift F6'ya basarak buna bir geçiş değeri verebiliriz. Baktık olmadı, biraz daha geniş olsun istiyoruz. Yani şuralar kaldı. O zaman seç kısmına geliriz. Değiştir deriz. Genişlet deriz. Burada kaç piksel genişlemesini istiyorsak diyelim ki 4 piksel genişlesin. 4 piksel genişletmiş olduk. Ha baktık ki çok genişledi, bu kadar gerek yok. Ctrl Z ile geri alıp tekrar işlemi yeni değerle yapabiliriz. Genişlet 2 piksel. Daralt dediğimizde de içe doğru yapacaktır. Tamam, seçimimiz uygun. Şimdi geliyorum, maskeme tıklıyorum ve yaptığım çalışmayı maskelemiş oldum. Yollar kısmına geleyim. Boşluğa bastım. Çizgimiz yok olsun, bizi kandırmasın. Şimdi burada nasıl yapacağız arkadaşlar? İlk şu yukarıdaki çizgi başımın arkasından, bu alnımın üstünden geçsin burası. Burası arkada kalsın, burası önde kalsın gibi olabilir ya da tam tersi olabilir. Çok önemli değil. Bunu nasıl yapacağız? Alttaki katmanım zaten maskeliydi. Maskenin üzerine geliyorum. Kontrol tuşuna basıyorum. Sol klikle seçili hale getiriyorum. Şu anda maskeli alan seçilmiş oldu. Bu alanın içerisinde veya dışında seçime göre iş yapabilirim. Şu anda ben içerisinde yapacağım. B harfine basarak Bursa'nın B'sine fırçamı seçiyorum. Rengimiz siyah. Demin ne demiştik? Siyah rengimiz alanın görüntüsünü kapatacaktı ve böylece o alan sanki silinmiş gibi görünecekti. Evet. Bu dışarıda kaldı. Bu arkadan geçti. Bu önden geçti. Bu da arkadan geçecek. Dolayısıyla bu alanı da siyaha boyayacağım. Bu arada bakın maskede bizim çizgimizin olduğu maskede çalışıyoruz. Unutmayalım. Bu arkadan, bu önden geçti. Evet, burayı yine sileceğiz. Aslında silmeyeceğiz, boyayacağız. Fakat bize silinmiş gibi görünecek. İşlem oldu mu? Evet. Sırayla dosdoğru bir şekilde yapmış olduk. Kontrol Denizli'nin D'si ve seçimi iptal ettim. Bu şekilde neler yapabiliriz? Çok fazla aslında efektler ya da çalışmalar yapılabilir. Şurada bir sıkıntı kalmış.
Yapılabilir. İşte arkaya yazı koyarız. Bir tarafı önden geçer, arkadan geçer vesaire. Yani ileride vakit bulursam o örnekleri de yapmış olurum. Ha, burada şöyle bir şey olabilir. Ya ben bir şekilde sildim, burası gitti. Burayı ne yapacağım? Ctrl Z vesaire, onlarla uğraşmamak için rengi ters çevirdim ve bu alanı boyadım. Bakın geri geldi çalışmamız. Şimdilik bu videoyu burada sonlandırıyorum. Bir dahaki videoya görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın.